Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve izde kalmıştık. Yani ellinci ayet. Ve iz mansubun bi uzkur. Yani o uzkur, yani o mukadder bir uzkur, yani hatırla o zamanı ki manasındadır. Zaten genelde e, senden gelmişsindir. Bütün tefsirlerde müfessirlerimiz genelde izden önce, yani takdiren e, zarf olan izden önce bir uzkur, yani hatırla ki, hatırla o vakti ki, o zamanı ki ya da manasında bir uzkur takdir edilir. Burada iz, burada e, şeydir, zarftır. Zarf da tabi mebni olduğu için mahallen mensuptur. Neyle? Mukadder bir uzkur ile, yani hatırla fiiliyle. E, kulna ne yani hatırla o vakti ki kulna söyledik lil melaiketi iscudu li Adem. Meleklere Adem'e secde edin dediğimiz vakti hatırla. Sucudu inhinain, yani bu selamlama secdesi diyor ya mesela e, hürmeten. La vad'a cebheti e, e, tahiyyeten. Değil ki mesela alnını ses, yani namazdaki secde gibi alnını yere vurup e, onu selamlamak, yani sadece eğilme secdesi, yani hani böyle biraz rüküye yakın bir eğilme oluyor. Genelde hani bazen sanatçı manatçılar birileri mesela milletin karşısına böyle ya o tarz bir eğilme secdesi dedik yapın. Fesecedu, secde ettiler illa iblise. İblis hariç. Kâne minel cinni, iblis cinlerden idi. Qîlehum nev'un minel melâiketi. Bir kil demiş ki buradaki cinler meleklerden bir çeşittir, bir kısımdır. Dolayısıyla fel istisna muttasıl. Burada istisna muttasıldır. Hani aynı cinsten yapılmış bir istisnadır. Yani e, bu melek, e, bu cinleri meleklerden bir nev sayarsak fesecedu, onlar secde ettiler. O melekler ve o cinler illa kim? İblis hariç. Ne oldu? Ee, istisnai muttasıl oldu. Ee, Vakile bir görüşe göre de, yani bir görüşe şöyle denilmiş. Huve munkati'un, istisnai munkatır çünkü aynı cins değiller. Ve iblis huve ebul cin, cinnin babasıdır. Felev zurriyetun, bir e, nesli, yani bir nesli var, bir zürriyeti var. Zukiret ma'hu ba'du, sonradan onunla beraber zikredilen bir zürriyeti var. E vel melâiketu la zürriyete lehum. Onların zürriyeti yoktur. Aleykümselam, Allah razı olsun. Onların melekleri, hani onlar üremezler, onlar çoğalmazlar. Allah onları yaratır böyle. E, dolayısıyla ama cinlerin zürriyeti var, evleniyorlar, bizim gibi çoğalıyorlar falan. Dolayısıyla e, bir görüşe göre de bu e, istisnai munkata'tır. Yani kendi cinsinden olmayan bir şeyden yapılmış bir e, istisnadır. İki görüş de mevcuttur.
Hocam bu felev zurriyetun zukiret ma'ahu ba'du mu diyeceğiz?
Evet, kendisinden sonra zikredilen bir zürriyeti var.
Evet.
Fefesaka an emri Rabbi, yani ey haraca. Fesaka burada çıktı. Rabbinin emrinden çıktı, yani itaat etmedi. Ey haraca an taati bi terki sucud. Secdeyi terk etmekle Allah'a itaatten çıktı. Efetettehizûnehu. Şimdi siz onu ediniyor musunuz? Alıyor musunuz? Ey haldir bu. Pardon, evet, atladım. Efetettehizûnehu ve zurriyetehu. Şimdi diyor siz onu ve onun zürriyetini ediniyor musunuz? Evliya diyeceğiz, diyecek Allah Azze ve Celle. El hitab li Adem'e ve zürriyetehu. Hazreti Adem'le onun zürriyeti, yani dolayısıyla bizleredir. Vel hâ'u fil mevdi'ayni li iblis. O hu fetettehizûnehu zürriyetehu, iki hu da iblise raci'tir. Ee, siz onu ve zürriyetini ediniyor musunuz? Alıyor musunuz? Yani tutuyor musunuz? Evliya, dostlar ediniyor musunuz? Min duni, benim dışımda, yani nasıl benim dışımda? Tuti'unehum, onlara itaat ederek, onlara itaat ediyor. Yani şeytanı ve zürriyetini dinliyorsunuz, beni dinlemiyorsunuz. Ve hum lekum adu. Halbuki o sizin için nedir? Bir düşmandır. Ey a'daun. Ee, bu haldir, haldir bu. Yani onlar size apaçık bir düşman oldukları halde siz onu ve zürriyetini benim dışımda dostlar mı ediniyorsunuz? Cümleyi böyle, hani ayeti böyle şey yapabiliriz. Bi'se liz-zalimine bedela. Yani zalimler için bu ne kötü bir değiş, değişimdir yani. E, İblis ve zürriyetehu fi itaatin bedele itaati. Yani kalkıp e, İblisin ve zürriyetini dinlemek, Allah'ı dinlemek, Allah'a itaat etmek yerine İblis ve zürriyetini dinlemek e, zalimler için tabi çok kötü bir değişimdir. Ma eşhedtuhum diyor, onları şahit kılmadım diyor Allah Azze ve Celle. Ey İblis ve zürriyete, İblis ve zürriyetini halkas semavati vel ardı. Yeryüzü ve gökyüzünün e, yaratılmasına şahit kılmadım. Yani ben yaratırken onlar yoktu. Onları bundan habersizdi. Ve la halka enfusihim, ve kendilerini yarattığım zaman da yine e, bunlar onları şahit kılmadım bu yaratılışlarına. Ey lem ahdur ba'dahum halqa ba'din. Yani onlardan bir kısmını bir kısmının yaratılışında hazır bulundurmadım. Yani bunu görmediler. Buna şahit olmadılar. Ve ma kuntu muttahizil mudillin. Diyor ben edinecek değilim o saptıranları, yani şeyatine, şeytanı aduden, yani destekçi, yardımcı edinecek değilim diyor Allah Azze ve Celle. Yani a'vanen fil halqi, yaratılışta yardımcı olarak onları alacak değilim. Fekeyfe tuti'unehum. Siz nasıl diyor onlara itaat ediyorsunuz? Ve yevme mansubun bi uzkur. Bu da yine hakeza mukadder bir uzkur. Yani uzkur yevme yekulu. Hatırla o günü ki yekulu diyecek bil yai ve nuni. Yekulu diyecek, nekulu diyeceğiz. Nadu Çağırın şurekâi el evthân yani kast. Yani benim ortaklarımı çağırın, yani o putları çağırın. Ellezîne o putlar ki za'amtum iddia ediyordunuz. Liyeşfe'u lekum biza'mikum iddianıza göre size şefaatçi olacaklardı, size şefaat edeceklerdi diye e, tapıyordunuz. Çağırın onları bakayım. Feda'avhum çağıracaklar. Yani onları çağırdılar. Felem yestecibu lehum. Onlara icabet etmeyin. Onlara cevap verme. Yani lem yucibuhum. Onlara cevap vermediler. E, putlar konuşmak ki put diye bir şey yok ki zaten yani şey olarak o ahirette. Ve cealna beynehuma aralarına koyduk ya da kıldık. Beynel evthani ve abidiha yani o putlarla onlara tapanlar arasına mevbikan yani vadiyen min evdiyeti cehennem. Cehennem vadilerinden bir vadi engel olarak aralarına koyduk. Yuhlikune fi cemiyen. Hepsi içinde helak olacaklar. Ve huve min vebqin bil fethi. Min vebaka ha. Min vebaka mevbikan demek oranın şeyidir. İsmi mekanidir. Bil fethi yani heleke yani helak olduğu yer. Mevbik demek helak olunan yer. Vera'el mucrimûnen nâre ve mücrimlerin arkasında ateş kıldık. Yani onların arkasında, onların önünde yani e, berisinde onlara ateş kıldık, ateş hazırladık. Fazannu, burada tabi zanna ey eykanu, yakin manası ifade ediyor. Yakinen bildiler ki ennehum kendileri muvaki'uha oraya girecekler. Ey yani vaki'une fiha o vadiye, o cehenneme girecekler. Ve lem yecidu anha masrifen ey yani mu'dilen. Onları o cehennem ateşinden, o cehennem vadilerinden e, kurtaracak, e, çevirecek hiç kimseyi de bulamadılar. Diyelim burada duralım. وَلَقَدْ sarrafna devam edeceğiz. Olur.
Olur.